Ona Fatıma ismini Fahri Kainat Efendimiz koydu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın çok sevdiği eşleri Hazreti Hatice validemizin annelerinin ismi de Fatıma'ydı çünkü. İki Cihan Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nezaketine bakınız ki, kızına çok sevdiği bu ismi verdiklerinde aslında annemizin de gönlünü almış oluyorlardı. Mekke-i Mükerreme'de miladi 609 yılında doğan bu güzel bebek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dördüncü kızı. Zehra ismiyle birlikte kullanılan ünvanı. Öyle nur yüzlü bir bebekti ki, Zehra da zaten ak yüzlü, parlak yüzlü demektir. Küçük Fatıma o kadar güzel, o kadar güzeldi ki, bulutlu bir günde bulutlar arasından çıkan güneş misaliydi. O dolunay gibiydi. Bu yüzden Zehra da dediler ona. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz, Fatıma tü bid'atün minni, Fatıma benden bir parçadır buyurmuşlardır. Bu yüzden tertemiz manasına gelen Tahire de dediler ona. Betülse dünyevi ve şeytani heveslerden uzak bulunduğu ve Allah'a yöneldiği için verilen bir ismidir. Diğer isimleri ise Kübra, Seyyidün Nisa, Eşrefün Nisa ve Raziye'dir. Ona Binti Ebiha da dediler. O konuşmasıyla, yürümesiyle sevgili Peygamberimize o kadar çok benzerdi ki, Hazreti Ayşe annemize göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme benzeyen tek insan Hazreti Fatıma'ydı. İşte bu benzerlikten dolayı babasının kızı manasına gelen Binti Ebiha da dediler ona.
Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın hayata merhaba dediği o yıllarda çile vardı, işkence vardı sevgili dostlar. Bu yüzden çocukluğu, o çocuksu ruhunda yaşadığı fırtınalarla çoğu zaman ağlayarak geçti. Üzüntüsünü hafifleten tek şey ise üzerine titreyen biricik annesi Hazreti Hatice validemiz ve onu her gün öpüp koklayan sevgili babasıydı. Cennet kadınlarının hanımefendisi Hazreti Fatıma, Nebiler Sultanı tarafından öyle seviliyordu ki bunun burada cümlelerle anlatılması mümkün değildir efendim. Aslında sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hepsi de sağlığında evlenmiş olan dört kızını da birbirinden farksız seviyordu. Ancak bu cennet çiçeklerinden üç tanesinin, evet Hazreti Zeynep, Hazreti Rukiye ve Hazreti Ümmü Gülsüm'ün vefat acılarını gördüğünden ve geriye sadece bu kızlarının elinde büyüyen küçük Fatıma'sı kaldığı için o güllerden bir hatıra, bir emanet gibi hepsinin sevgisi adeta Hazreti Fatıma'da birleşmişti. O zamanki cahiliye toplumunun kız çocuklarına bakış açılarını düşündüğünüzde Hazreti Peygamberimizin onların her birinin doğumunu sevinçle karşılaması ve onları kaybettiğinde de yıllarca gözyaşlarının hiç dinmemesi onun muhteşem şefkatinin bir göstergesidir.